Ya ne yapıyorsun ya? Burayı yapamamış zaten.
Ha. Bu ikisi hiç kalkmıyor.
Ah! Çıkamıyorum. Lan bu ne? Ah! Ah! Tamam da söyleyeyim. Gerçek hayatta Squid Game.
Üşüyorum oğlum, üşüyorum, yapma.
Duruyor, niye ceza alsın?
Ahmet geliyor, Ahmet geliyor, Ahmet geliyor, Ahmet geliyor.
Aa!
Bildiğiniz üzere Squid Game dünyada en çok izlenen dizi oldu. Biz de ondan esinlenerek dedik şöyle güzel bir Adana işi, güzel bir Squid Game videosu yapalım. Farklı bir tarzda bir, bir, bir video yaptık. Ve ee, çok da güzel oldu. Çok da güzel bir şekilde hem eğlendik hem güldük. Ve bizde de Adana olduğu için ödülümüz de bunda olması gereken tek şey var, kebap. Biz kebabı veririz ödül olarak. Biz de parayla, pulla, şunla bunla falan değil de Adana işi olduğu için kebap önceliktir. Yukarıda barfix şeklinde bir, bir platform hazırladık. Bu demirlerden biri dolu biri boş olarak ayarlamıştık hepsini. Ve ee, ne yazık ki kazanan olmadı. Yanımızda e, YouTuber arkadaşlarımız vardı. on beş kişiyle beraberdik. Kazanan olmadı. Biz de kazanan olmadığı için tüm herkesi ödüllendirelim dedik. Ve herkese kebap ikram ettik. Videoyu kısa süre oldu paylaşalı ama e, şu an milyonlarca, binlerce kişi izledi. Çok çok da güzel ilerliyor. İnanıyorum ki daha da çok izlenecek.
E, dünyanın en çılgın oyununu biz Adana versiyonu olarak arkadaşlarımızla birlikte çektik. Güzel bir platform hazırladık göl kenarında. E, milletin para için öldüğünü biz kebap için yaşadığımızı belirttik. Çok güzel bir video oldu. Herkes tarafından çok beğenildi. E, binlerce kişi izledi. E, bakalım devamı çok beğenilirse gelecek bu serinin. Peki kim kazandı oyunu? Aslında oyunu kazanan hepimiz olduk ama e, ilk başta bakarsan hepimiz kaybettik. Çünkü bir kebap için herkes herkesin kuyusunu kazdı. Biz Adanalılar olarak e, yemek bizim için vazgeçilmez. Biz de para için değil ama yemek için savaştığımızın mücadelesini ortaya koyduk. Çok güzel bir videoydu. Ama çok kirlendik ama değdi kebap için.
Zaten.
Evet arkadaşlar, YouTube videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.